Mutlu akşamlar değerli izleyiciler. Bugün on bir Şubat Salı, ben Melikşah Güler. Çevre ekranında yeniden birlikteyiz. Çevre sorunlarını, çevre değişimini, iklim değişimini ve iklim değişiminin Türkiye'ye ve dünyaya etkilerini konuşmaya devam ediyoruz. Ekranda da görmüş olduğunuz gibi sıcakta bir gelişme var. İstanbul'da okullar tatil edildi. Sevindirici bir gelişme. Çünkü sebebi yoğun kar yağışı. Tabii ki dikkatli olmak lazım. Özellikle sürücülerin trafikte dikkatli olması gerekiyor ama bir yandan da hem barajların doluluk oranı hem de iklimin olması gerektiği gibi e, seyrettiğini hala bazı noktalarda bize göstermesi açısından önemli bir gelişme. Bugün tarım ve çevre ilişkisini konuşacağız. Konuğumuz Türk Gün Gazetesi tarım yazarı Alparslan Tekbaş olacak. Çevre ekranı başlıyor. Konuğumuz, canlı yayın konuğumuz Türk Gün Gazetesi tarım yazarı Alparslan Tekbaş an itibarıyla canlı yayında. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Melikşah Bey. İyi yayınlar diliyorum. İyi akşamlar.
Teşekkür ediyoruz. Biz de sizlere iyi akşamlar diyoruz. Ee, son zamanlarda pek görmüyorduk kar haberi. Artık İstanbul'daki kar etkisini artırdı ve İstanbul genelinde de okullar tatil edildi, eğitime ara verildi. E, bu sevindirici bir gelişme esasen.
Kesinlikle Melikşah Bey. Aslında geç bile kalındı bu kar olayı.
Evet.
Normalde e, eski ya da dedelerimizin hesabına göre de ayın on dördünden sonrasında geçiyor. E, on dördü tam zemheri derler ama tarımsal anlamda e, <clears throat> on dördünden önce yağması sevindirici.
Evet.
E, dolayısıyla da gerçekten önümüzdeki süreçte e, bir su sıkıntısından dolayı ya da hem içme suyu hem kullanma suyu hem de tarımsal sulama anlamında sıkıntı yaşamamamız adına Melikşah Bey kesinlikle bu karna ihtiyacımız var.
Evet.
Dolayısıyla yağmur da yağabilir ama kar suyu çok farklı oluyor Melikşah Bey. Kar suyu farklı, tarımsal açıdan, içme suyu açıdan, iklimsel açıdan, yani her açıdan karın yağması bizim için çok olumlu. Fiziki şartlar anlamında olumsuz olabilir. Gerçi okullar kapanıyor ama öğrenciler sevinçli. Ama bu sevincin yarısına da biz de ortak olabiliriz. Karın yağması bizim için çok iyi bir haberdir.
Evet. Ee, karın yağması tabii ki iyi bir haber. Ee, İstanbul'da eğitime ve öğretime ara verildiğinde ekranlarımızda sizler de görüyorsunuz değerli izleyiciler. Şimdi biz e, karla başladık ve tarımsal sulamaya da siz de az önce değindiniz. Son zamanlarda özellikle tarımla ilgili ne tür gelişmeler var Türkiye ve dünya çapında?
Melikşah Bey, e, özellikle ülkemizden bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Dünyada gireceğiz kısa. E, tarım teknolojiyle büyüyor ve teknolojinin her aşamasında, her gelişinde tarım da e, gelişiyor ve büyüyor. Yani biz bu işe katılsak da katılmasak da farkında olmasak da tarım sürekli kendini yenileyen bir sektör.
Kesinlikle.
Burada kesinlikle bir farkındalık oluşturmamız gerekiyor. Son zamanlarda konuşulan aslında e, tarımla beraber e, gıda enflasyonu, ekonomik bu anlamda enflasyon, e, tarım şurası, baktığımız zaman da Bakan Bey'in pestisitle ilgili e, yaklaşımları, çalışma, e, önümüzdeki süreçte e, yeni bir sezona iki bin yirmi beş dönemi, ekiliş dönemine başladığımız süreçteki kullanılan tarımsal girdilerin başında olmak üzere gübre, bunlarla ilgili çalışmalar var.
Hı.
Dünyada da tabii ki biz nasıl yaşıyorsak Melikşah Bey şöyle bir şey değil. Yani Türkiye dünyadan farklı bir pozisyonda değil, farklı bir yaşantı içinde değil.
Kesinlikle.
Dünyadaki tarım sektöründe ne yaşanıyorsa biz de aynısını yaşıyoruz. Yalnız şöyle bir yaşam farklılığımız var. Onların yaşadığı A B'nin ve diğer ülkelerin yaşadığı enflasyon standartında yaşamadığımız için biz biraz sancılı ve ağır geçiriyoruz. En yüksek bizim baktığımızda yakın takibimiz Meksika'nın enflasyonu yüzde sekiz.
Hı hı.
Yani ona örnek verebilirim. Ve diğer ülkelerde mesela A B'de yüzde dört, yüzde beş, diğer baktığımızda Almanya'da, Fransa'da yüzde üçlerde, yüzde dörtlerde en fazla yüzde sekiz.
Evet.
Dolayısıyla bu enflasyon oranının yansıması tabii ki gıda enflasyonuna yansıyor, tarımsal girdilere yansıyor. Dolayısıyla en son üreticilerden sonra da biz tüketicilere yansıyor Melikşah Bey. Yani bu anlamda biz ekonomi konuştuğumuz zaman kesinlikle ve kesinlikle tarım sektörüne yansıyor, tüketicilere de yansıyor. Bu anlamda bizim de alım gücümüzün düştüğünün işaretidir. Ve yapılan son zamanlarda tabii ki Merkez Bankası, Ziraat Bankası, bunları konuşmamız gerekiyor Melikşah Bey. Dedi ki şimdi programın çevre ekranı, biz çevreyle başladık aslında ama çevre bir sektör ki çevre ekranına bakış açımızda zaman tarımla iç içe, e, Maliye Bakanlığı'yla iç içe, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'yla iç içe, baktığımız zaman Kültür Bakanlığı'yla iç içe diyeceksin.
Hı hı.
Kültür Bakanlığı ne alaka diyeceksiniz aslında ama turizmle ilgili Melikşah Bey. Şimdi turizm dediğimiz zaman biz doğal çevreyi kullanarak bacasız fabrikaları bir araya getirerek para kazanıyoruz.
Kesinlikle. Hı.
Dolayısıyla bakış açımızda bize der ki ya ne alaka Alparslan Bey, bizim işte Kültür Bakanlığı'yla çevrenin ne alakası var demeyeceğiz. Yani tarım ne kadar paydaşsa bu sektörlerle ve çalışma alanlarıyla çevrede o kadar e, paydaş diyebilirim Melikşah Bey. Bu anlamda söylediğimiz bizim yani tarımsal anlamda düzelmemiz için çevresel anlamda ve insanların yaşam alanında ya da e, alış Alım gücünün düzelmesinde en önemli plan ekonomi olması lazım.
Evet.
Bizim güncel planımız ekonomi. Dolayısıyla da şöyle bir şey de söyleyip e, diğer tarafa da geçmek istiyorum Melikşah Bey. Bizim e, faiz oranının düşmesi güzel, sevindirici olay. E, dolayısıyla baktığımız zaman da bizim yaşam enflasyonuna tesir etmemiz lazım. Yaşam enflasyonu düşürdüğümüz anda inan ki e, gıda enflasyonu da düşecek, insanların alım gücü yükselecek. Dolayısıyla bir sirkülasyon olacak. Ne adı? Üretim olacak. Tüketim olduğu için de arz ve talep dengesi sağlanmış olacak Melikşah Bey. Dolayısıyla biz ne kadar çok alım gücümüz olursa e, bu anlamda da alışveriş yapacağız. Gıda tüketmiş olacağız. Zorunlu gıdalarımız ama biz daha da fazla tüketmeye başlayacağız.
Evet.
Yani anlamda bizim sorunlarımızdan bir konut sorunu çözmemiz lazım. Hem kira anlamında hem alım gücü anlamında. Daha sonra gıda sorunu ve barınma sorunlarını çözdüğümüz anlamda inşallah tarımda da çevrede de oturup güzel şeyler konuşabileceğiz.
Evet.
Tabii ki şu anda konuşabiliriz ama siz söylediğiniz için tarım anlamında e, böyle gelişmeleri de e, birbiriyle dengel içinde söyleyebiliriz.
Hı hı.
Diğer tarafta baktığımız zaman da Melikşah Bey çevreyle ilgili olarak pestisitler çok konuşuldu. İki aylık bir süreçte sürekli konuşuluyor.
Evet. Biz de sık sık değiniyoruz.
E, sizin programlarınızda sık sık pestisitleri dile getirdik. Bu anlamda e, çevreyle ilgili gübreyle konuşacağız şimdi e, vaktimiz olduğu kadarıyla.
Hı hı.
E, böyle bir şeyimiz var. Aslında bir önde e, bunu sorgulamamız gerekiyor Melikşah Bey. Biz ne zaman ya da ne baktığımız açımızda illaki Tarım Bakanı gidecek, orada bir, bir açıklama yapacak. Ondan sonraki biz diyecek ki hani tamam çalışma yapılıyor ya da böyle bir şey var diye. Aslında çok son derece yanlış bir algı. Tarım Bakanı ya da diğer bürokratlar, bakanlar, bakan yardımcıları makro projelerle ilgilenmesi gerekiyor Melikşah Bey. Yani bir Tarım Bakanı'nın gidip de bir laboratuvar ziyaret, şey, ziyaret etmesi kesinlikle ve kesinlikle zaman kaybıdır. Dolayısıyla böyle işleri, mikro projeleri, mikro ziyaretleri genel müdürlük makamının yapması daha uygun olur diye düşünüyorum.
Evet.
Bu anlamda biz bu bakış açımızda bir tarım şurası çalıştayı oldu. Daha sonra işte gübre, özür dilerim, gübre laboratuvarları ziyaret edildi.
Hı hı.
Bununla ilgili verilen algı şu: Tarım Bakanı çalışıyoruz, biz e, olayın farkındayız, takip ediyoruz anlamında mesajlar verilmesi gerekiyordu ve bunda Sayın İbrahim Yumaklı tam anlamıyla yaptı. Şura çok önemliydi, Tarım Şurası. Hem çevre açısında yirmi on altı başlık altında, burada da çevre ve risk grubunda ben de görevliyim. E, Melikşah Bey, e, genel anlamda on altı başlık altında ülkenin on yılına, yani iki bin yirmi beş iki bin otuz beş yılına e, damgasını vuracak, ilerleme yapılacak, programlar yapılacak, bunların ele alındı. Yani üniversite, akademisyen, sivil toplum örgütleri, daha sonra üreticiler, bu anlamda hatta e, gazeteciler bile yer aldı. Televizyon, e, televizyon kanalına gazeteciler de burada yer aldı, görev aldı. Dolayısıyla e, önümüzdeki on yılın sürecine sürekli fokuslanmak anlamında bir çalışmalar oldu. Bu çalıştayın sonucunda yirmi yirmi beş Nisan, otuz Nisan'da ya da en son on dört Mayıs'ta e, Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamasıyla da e, son bulacak ve e, herkes de bu maddeleri sıralayacak. Yani Çalıştay son durum raporu da böyle paylaşılmış olacak.
Taslak, taslak verebilir misiniz bize? Özellikle hangi konular üzerinde duruluyor, neler değerlendiriliyor?
Tarımsal anlamda ekonomiden tut ki Melikşah Bey, bütün tarımsal girdiler, e, nasıl söyleyeyim, e, sigorta, sigortalar, e, ithalat, ihracat, risk ve analiz, e, e, siyaset, e, yani bütün aklınıza gelen bütün başlıklar, ana başlıklar altında A'dan Z'ye ithalat, ihracat, üretim, tarımsal girdilerin durumu ne olması gerekiyor?
Evet.
Bu anlamda bütün kalemler, yani şöyle söyleyeyim, üretim planlaması da Melikşah Bey, şu anda biz üretim planlamasını yaptık ama Üçüncü Tarım Şurası'nda alınan kararların sonucunda üretim planlaması bugünkü gündemde uygulamaya alındı.
Hı hı.
Dolayısıyla alınan gündemlerden de ileriki süreçte, e çünkü şöyle bir şey var Melikşah, burada da aydınlatalım Melikşah Bey programının sayesinde. E, alınan kararlar diyor ki ne gerek vardı e, Tarım Şurası'na, bu çalıştaya ne gerek vardı? Böyle bir şey yok aslında. Dedik ki tarım teknolojiyle büyüyor. Yani başlık aynı olabilir ama içerik sürekli kendini yeniliyor ve değişiyor Melikşah Bey. Tarımsal girdiler ana altı başlık ya da teknoloji konuşuyoruz, akıllı tarım diyoruz, hassas tarım diyoruz ama bu başlığın altında teknoloji sürekli kendini geliştiriyor.
Kesinlikle.
Mesela yapay zeka konuşmadık e, Melikşah Bey. Şu anda gündemde yapay zeka, tarımda yapay zeka, inovasyon, yenilebilir enerji.
Evet.
Ya bunlarla ilgili konuşuruz. Dolayısıyla da belki de biz beşinci yılın sonunda tekrar bir tarım şurası yapmak zorunda kalabiliriz. Bu anlamda da bir e, süreç diyebilirim Melikşah Bey.
Hı hı. Peki akademinin katkısı nasıl? Üniversitelerin katılımı, e, akademik akademi üyelerinin katılımı nasıl bu şuraya?
Akademinin katılımı yaklaşık, yanlış hatırlamıyorsam yüz elli sekiz tane akademisyen vardı.
Hı.
E, dolayısıyla seksen iki üniversiteden yüz elli daha fazla olabilir. Yani tam rakam şu anda söylemek yanlış olur.
Evet, tabii. Yaklaşık olarak.
seksen iki üniversiteden davetli vardı. Dolayısıyla şöyle bir şey var aslında Tarım Şurası'nda Melikşah Bey. Bizim çalışma konusunda bir e, multidisipliner bir çalışmaya sahip değiliz hala da.
Hı.
Burada Tarım Bakanlığı da aslında bunu çözmeye çalışıyor. Multidisipliner demek çalışma dediğinde ne anlamda? Bu tarımın sorunlarını her zaman söylüyorum. Sadece ziraat mühendisi, veteriner hekim ya da gıda mühendisi çözemez.
Evet.
Bu önümüzdeki sürede çözülmüyor zaten de baktığımız zaman. Melikşah Bey, neden multidisipliner yapı diyorum? Özellikle tarım konusunda bir, ekonomi mezuna ihtiyacımız var. İki, makine mühendisi olan arkadaşımıza ihtiyacımız var. Baktığımız zaman da bilgisayar mühendisi arkadaşımıza ihtiyacımız var. Şehir planlamasına ihtiyacımız var. Dediğim gibi böyle yani birkaç tane dalla olacak bir şey değil. Yani bu anlamda şimdiye baktığımız zaman düzelseydi, düzgün bir ya da ileri anlamda yol alsaydı ziraat mühendisleri şu anda, ben de kendim ziraat mühendisiyim. Bu anlamda özel eleştiri yapıyorum.
Evet.
Bu sektör, tarım sektörü sadece ziraat mühendisi, sadece veteriner hekim ve sadece gıda mühendislerinin yol alacağı bir sektör değil. Artık bu sektör bu yoldan çıktı.
Evet, kesinlikle öyle.
Bu anlamda Beraber e, bu çözüme kavuşturmamız için multidisipliner bir yapıyla kavuşmamız lazım. Bunu da kabul etmemiz gerekir diye düşünüyorum. Bu anlamda da üniversite, S T K, araştırma enstitüleri bunlar dirsek temasıyla çözebilir. Bu süreçte yaşanan sıkıntıların sebebini de söylemiş oluyoruz Melikşah Bey aslında. Biz de bilgi alışverişi veya veri alışverişinde sıkıntımız var. Yani çiftçinin yaşadığı sorunu tarım ilçe veya da il müdürlükleri araştırma enstitülerine iletemiyor. Araştırma enstitüleri çalışma için üniversitelere iletemiyor. Üniversitelerde çalıştığı konuyu tekrardan geri, e, yani gidiş dönüş aksamı, yani veriyorsun veriye, verinin geri dönüş olması lazım. Bu sirkülasyon üniversite çalışılan sonucun tekrardan üniversite, e, Tarım Bakanlığı'na, Tarım Bakanlığı Araştırma Enstitüsü'ne, Araştırma Enstitülerinden Tarım İl Müdürlüklerine, İl Müdürlüklerine ilçe ve çiftçilere ulaştırılması gerekiyor. Bu sorun ve çözüm yolu sıkıntılar yaşandığı için bu anda kavuşamız. Yani çiftçinin sorunu var ama akademiye ulaşmıyor.
Evet.
Dolayısıyla bu aradaki köprünün sürekli çalışmasını sağlamak adına belki Tarım Bakanlığı bu çalışmayı dolayısıyla hep bir sektördeki çalışanları, paydaşları bir arama toplama gayretinde. Bu dolayısıyla da aslında bir de mesaj verilmiş oldu. Bu da güzel bir çalışma.
Evet.
Dolayısıyla bizim akademisyenleri toplamamız gerekiyor.
Kesinlikle.
Yani hepsinden gerekiyor. Burada da sadece ziraat fakülteleri yoktu. Bunu da söyleyeyim. Gıda, gıda fakültelerinden olanlar vardı. E, makine mühendisliğinden olan vardı, bilgisayar mühendisliğinden olan vardı, yapay zeka ile ilgili olan vardı. Yani birçok fakültelerden ortak bir karma oluşturmuş ve davetiye grubunu rastlamıştım Melikşah Bey.
Evet. Şimdi e, bu konuyu güzelce özetledik. Tarım gündemine de hızlıca bir bakış attık sayenizde. Peki çevre sorunlarını ele aldığımızda, çevre sorunlarının nedenlerine baktığımızda bunların arasında tarımın yeri nedir, nasıldır?
Aslında tarımın yeri hepsinde var e, Melikşah Bey dediğimiz zaman.
Evet.
Biz neden çevre mühendisliği, ziraat mühendisi alıyoruz çevre ekranı konunda? Merkezinde tarım olduğu için biz özellikle bu konuya vurgu yapıyoruz Melikşah Bey. Baktığımız açıda gelen anlamda bir sorunları açıklayabiliriz ya da sorun olarak görebiliriz ama bizim e, çevre sorunu olarak baktığımızda nüfus artışı bir sorun, kentleşme bir sorun, sanayileşme sorun, turizm sorun, küreselleşme sorun, hatta yoksulluk bile sorun Melikşah Bey. Bu anlamda baktığımızda bunları da kesinlikle gözden gözden kaçırmamız gerekiyor.
Kesinlikle.
Neden ki bu sorunları söylediğimiz zaman? Çünkü doğal kaynaklar arasında biz sürekli bir değişim içindeyiz Melikşah Bey. Artan tüketim ve bu tüketimi de karşılamak için de yapılan üretimdeki artış sebebiyle doğrudan doğal kaynaklara yöneliyoruz. Bu ilişki aslında bunu çok iyi anlamamız gerekiyor. Ne dedik? Tüketim var. Bu tüketimi karşılamak için de bir üretim olması gerekiyor Melikşah Bey.
Hı hı.
Dolayısıyla bu üretimde biz ne yapıyoruz? Çevreyi kullanıyoruz. Yani baktığımız zaman çevre toplum ilişkisi, çevreyle ekonomi ilişkisi, bunları hepsini birbirine bağlamamız mümkündür. Yani Sadece canlı varlık olarak düşünmememiz gerekiyor çevreyi Melikşah Bey. Cansız varlıklar da e, çevrenin bir durumu ya da çevrenin bir elemanı. Bu anlamda fiziksel, kimyasal, biyolojik olarak da bir yaşam ilişkisi kurmamız gerekiyor. Bu yaşam ilişkisini kurduktan sonra da yaşamın sürdürülebilirliğinden söz etmemiz gerekiyor Melikşah Bey. Dolayısıyla hepsini harmanladığımız zaman ne dedik? Canlı olarak, cansız olarak varlıkların fiziksel, kimyasal, biyolojik olarak yaşam ilişkisini kurduktan sonra yaşamın sürdürülebilirliği, sürdürülebilirliği oranında ortak doğal bir çevreden bahsedebiliriz. Yani bu anlamda bizim de konuşmamız gerekiyor. Yani çevre üzerinde aslında baktığımız zaman da birçok etkisi var. E, bu faaliyetlerin ölçekliği, büyüklüğü sebebiyle teknoloji konuşuyoruz. E, teknoloji bir taraftan aslında diyoruz ki işte teknolojiye geçtik, yeşil üretime geçtik, çok fazla üretiyoruz. Diğer taraftan da biz teknolojiyi kullanarak da Melikşah Bey, e, çevre dostu da kazanımlar elde ediyoruz. Bunlar da çok önemli aslında. Biz bunları da gözden kaçırmamamız gerekiyor. Bunları konuşmamız gerekiyor. E, baktığımız zaman aslında çevre sorunlarına genel bakış anlamında bizim sera gazından e, konuşmamız gerekiyor ki sera gazı emisyonları, orman, ormansızlaştırma, bitki ve hayvan e, bitki ve hayvan türlerinin yok olması, mesela ozon tabakası Melikşah Bey.
Hı hı.
Biz on yıla kadar ozon tabakası konuşuyorduk, şu anda konuşmuyoruz.
Evet.
Ama adı değişikliği oldu, iklim değişikliği oldu. Mesela bize ozon tabakasını anlatırken kısaca değinmek istiyorum. Aslında bunu da öğrenirse çok iyi olur. Atmosferden gelen ya da güneş ışınlarından gelen e, ışınları, sıcaklıkları ya da güneş ışınlarını atmosfer bir şekilde absorbe ediyor.
Evet.
Yararlarını süzüp bize veriyor. Dolayısıyla burada e, biz diyoruz ki işte yangınlardan e, önüne geçelim. Karbondioksit, e, karbondioksit e, kullanımını ya da üretimini azaltalım diyoruz. Dolayısıyla karbondioksit buradaki e, en büyük fazlası havanın ısınmasına etki ediyor.
Hı hı.
Havanın ısınmasıyla ne yapıyoruz biz? Diğer gazlar da var tabii ki buna etki eden Melikşah Bey. E, buzulların erimesinden bahsediyoruz, değil mi? Sıcaklıkların artmasından bahsediyoruz.
Evet.
Sıcaklıklar arttı. İşte bundan dolayı arttı. Bunları biz e, söz edemiyoruz. Bunlardan geçtik. Yani atmosferdeki gazlardan en çok ısı tutma sahibi olanlardan bir tanesi karbondioksit. Bunu biliyor muyduk? Birçoğumuz bilmiyoruz mesela.
Bilmiyoruz, evet.
Ya hava kirliliğine bağlı olarak e, dünyada artıyor hava kirliliğine e, bağlı olarak karbondioksit. Dolayısıyla ısınmasını da sağlıyor. E, sadece karbondioksit mi değil. Bu gazların miktarındaki artış da e, önemli. E, bu anlamda sadece karbondioksiti konuşmak yanlış olur. E, bu gazın içinde metan var, kloroflor, şey, kloroflorokarbon var. E, ozon gibi sera gazına e, etki eden ve de ısı tutma özelliğine sahip gazlar da var. Dolayısıyla bu gazlarda bizim çok önemli konuşmamız gerekiyor. Neden konuşmamız gerekiyor Melikşah Bey? Buzulların erimesi, okyanusların yükselmesi gibi sorunlarda küresel ısınmadan bahsediyoruz biz. Bunları getiriyor. İklim değişikliğinden bahsediyoruz Melikşah Bey.
Hı hı.
Dolayısıyla bu saydığımız etkenlerin aslında e, ozon tabakasıyla ilgili de etkisi var. Bu anlamda da bizi direkt etkiliyor. Kentleşmeyi bahsettik. Vaktimiz var mı bilmiyorum ama
Evet, peki son, son bir dakika kalmışken bir toparlama isteyeyim sizden. Süremizin maalesef sonlarına doğru geldik.
Melikşah Bey, şöyle bir şey söyleyeyim. Çevreyle ilgili duyarlı olalım. Şu andaki yapılan diğer A B ülkeleri ve e, mesela başta Amerika olmak üzere e, bu anlamda sırf konuşmak için toplantılar oluyor. Biz de e, protokoller oldu, biz de katıldık ama protokoller sadece e, protokol olarak kaldı.
Evet.
İleriki aşamada çevre sorunu olduğu zaman bizim iki bin otuzlardan konuşuyor, iki bin ellilerden konuşuyor. Sürekli bir erteleme içindeyiz.
Hı hı.
Yani ne zamanki başımız sıkıştı o zaman önümüze gelecek. Burada en büyük örnek şunu söyleyeyim. Hemen e, kapatacağım e, e, konuyu da. Mesela biz bir Covid on dokuz geçirdik değil mi? Covid on dokuzda biz evlendiğimizde ne oldu biliyor musun Melikşah Bey?
Evet.
Hava kendini sirküle etti. Temizlendi geri tekrardan. E, bir baktığımız açısından da gerçekten bir kendini yenileme işine girdi. Neden? Fabrikalar kısmi çalıştı. E, insanlar evlerine çekildi. Dolayısıyla baktığımız açımızda biz fırsat verdiğimiz zaman çevre kendi kendini düzenliyor zaten.
Evet, kesinlikle.
Yani yeter olalım, çalışmalarımıza samimi olalım ve sırf yapmak için yapmayalım. Gerçekten yapalım.
E bununla ilgili zaten artık bunun da çok büyük bir çevre konusunun da çok büyük bir endüstrisi var. E, tüm dünyada da farkındalık da artıyor. Ülkemizde de farkındalık artıyor. Umuyoruz ki hem akademide <clears throat> hem de e, bu tarz çalışmaların büyüklüğü de artar.
Kesinlikle Melikşah Bey. Ee, çok uzatıyorum ama çok önemli olduğunu söylemek istiyorum.
Buyurun. Evet.
Ya, ekonomik olarak ben güçlüyüm deyip böyle bir şey yapmamak lazım. Şu anda Amerika'nın yaptığı şöyle bir şey var. Ben güçlüyüm, protokolde tanımıyorum, İstediğim gibi gazla kullanacağım, fosil kullanacağım ama siz ne yapıyorsunuz?
Hı hı.
Kullanırsınız. Gelişmekte olan ülkelerin aslında daha çok ürettiği halde yani A B'de diğer ülkelere nazaran daha fazla ülkeden almakta daha sıkıntı yaşatıyor.
Peki. Peki, çok teşekkür ederim değerli katkılarınız için.
Dolayısıyla Melikşah Bey.
Sağ olun. Değerli izleyiciler, bugün Türk'ün Gazetesi tarım yazarı, tarım yazarı Alparslan Tekbaş'la hem tarım gündemine baktık hem de e, tarım çevre ilişkisini değerlendirdik, değerlendirdik. Çevre ekranında yeniden görüşmek dileğiyle.